Evet. Allah hidayet eylesin. Evet. Evet. Şimdi nasıl ihtilafa düştüler? Nasturiye mezhebine göre İsa Aleyhisselam lahut cihetinden, manevi yönden değil, nasut cihet, maddi yönden çarmıha. Yani diyorlar ki çarmıha gerildi ama ruhu yoktu. Şimdi kendi kendine ne yapıyorlar? Atıp tutuyorlar şimdi. Yani öldürmüşler ahlaksızca. Şimdi nasıl öldürdük? <laughs> Görüyor musun sapıklığı? Kimisi diyor ki maddi yönden çarmıha gerilmiştir. Çoğu bu görüşte. Melkani'ye göre ise yani diyor ruhuna ulaşmadı ama diyor yani biraz daha hissetti sonunda diyor. Yani bu can bir diyor. Bak şimdi bak bak bak. Yani atıyorlar yani. Tutuyorlar, atıyorlar, tutuyorlar. Hem öldürmüşler. Evet. Yakubi'ye göre ise öldürme asma işi iki cevherden meydana gelmiş. Tek bir cevher olan İsa Aleyhisselam'ın kendisine vuku bulmuş. Böyle başlamışlar yani. Allah diyor itilaflara düştüler diye. Hepsi zan diyor yaptıkları diyor. Hepsi zan. Evet. Ne diyor bak yine? Şüphesiz İsa hakkında itilafa düşenler bu hususta bir şüphe içindedirler. Evet. Bel rafallahu ileyhi. Allah Teala ayete ben diyor kendime yükselttim. Allah üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Evet. Evet. Ey İsa, şüphesiz ki seni öldürecek olan onlar değil benim. Seni kendime yükseltip kaldıracağım. Seni küfredenlerin içinden tertemiz olarak çıkaracağım. Sana tabi olanlar da kıyamet gününe kadar kafirlerin üstüne kalacak benim diye Allah Teala doğru olanları bize iletiyor. Evet. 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 Bakın şimdi hadislerin açılımına gelelim şimdi. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki elbette adaletli bir hakem olarak Meryem oğlu İsa sizin arasına inmesi yaklaşmıştır. İndiğinde haçı kıracak. Evet. Değil mi? Bizde şimdi bazı yazarlar var. Ya, kiliseyi ziyaret ettim. Ziyaret edecek yer bulamadın. Hınzırı domuzu öldürecek. Cizyeyi kaldıracak. Mal o kadar artacak ki kimse onu kabul etmeyecek. Evet. Bak İslam nasıl bir şey değil mi? Şimdi Afrika'dan mesulüz değil mi? Bak Suriye'den mesulüz. Ne kadar açlar var etrafta. Tabi Batı hırsın içinde. Yiyor yiyor. Bak yine de tatmin olmuyor. Evet. Evet. Meryem oğlu İsa'ya en yakın benim. Benimle onun arasında hiçbir peygamber yoktur. Şüphesiz o inecektir. Bak tarif ediyor Allah Resulü. Orta boylu, pembe beyaz, kendisine ıslaklık değmese de başından su damlar gibi olacak saçları. Üzerinde açık sarı iki elbise bulunacak. İndiğinde açık aracak, hınzırı öldürecek, cizyeyi kaldıracak, insanları İslam'a davet edecektir.
Görüyorsun değil mi? İslam'a davet edecektir. Yani gidip papayla tokalaşmayacak. Evet.
Hocama laf atma hocam.
Ha?
Hocama niye laf atıyorsun?
Ben söylüyorum, sen kendine alındın.
Yarası var.
He?
Yarası var.
Ben söylüyorum kendine. Bak ne diyor? İslam'a davet edecek diyor. Ha?
Etmiştir belki.
Onun zamanında Allah İslam dışında bütün dinleri yok edecek. Evet, devam edelim bakalım. Yeryüzüne öyle bir emniyet gelecektir ki aslanlar develerle beraber, kaplanlar ineklerle, kurtlar koyunlarla beraber. Şimdi iki Müslüman yan yana gelemiyor değil mi bak? <laughs> Nerede bak aslan deveyle oturuyor diyor. Şimdi iki Müslüman yan yana gelemiyor. Evet. Ve onlar birbirlerine zarar vermeyecekler. Yeryüzünde 40 sene kalacak. Sonra vefat edecek. Müslümanlar onun cenaze namazını kılacaklardır. Ya ne mutlu o Müslümanlara değil mi bak? Onu görecek olan gençler var. Ha? Meryem oğlu İsa Şam Şerif'te Beyaz Minare'nin yanına inecektir. Evet. Niye? Şam kıyamete doğru diyor. Yani ahir zamanda en son bozulacak yerdir. En indiğinde en iyi yer yine orası olacak İslam bakımından. Evet. Benim Ahmet Hocam anlatmıştı. O dedi gençliğimde ben ilim almaya gittim dedi. Hiçbir kadın peçesiz yoktu o zaman dedi Şam'da. En son gittiğimde kotlular orada da başladı dedi. Evet. Hasan da şey sallıyor. Sen de gördün galiba.
Yani biz de Şam'a gittiğimizde abi görmüştük orada.
Pantolonlar başladı değil mi?
Başlamıştı. Beyaz minarenin dibine bir 20 yıl önceye kadar da at bağlıyorlarmış abi. Hani İsa Aleyhisselam geldiğinde bu atın üzerine binsin, öyle insanlara tebliğ etsin diye.
He.
Beslerlermiş o at. 20 yıl 30 yıl önceye kadar. Ama artık kaldırmışlar yani son zamanlar, yani o zamandan sonra.
Evet.
Bayağı.